Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle şükür kavramını paylaşmak istiyorum. Şükür kavramını biraz açıp hayatımızda nasıl aktif hale getirebiliriz, bunun üzerinde durmak istiyorum. Arkadaşlar, şükür kavramı Arapça olarak şekara kökünden gelmiştir. Teşekkür etmek, methetmek, övmek ve minnet duymak manalarına gelir. Kur'an-ı Kerim'i açtığımızda ilk suremiz bizi karşılayan Fatiha suresidir. Fatiha suresinin ilk kelimesi hamd'dir. Elhamdülillah. Hamd Allah'a mahsus demektir. Buradaki hamd şükrün biraz daha geniş ve kapsayıcı halidir. İçerisinde hem sözle hem fiille teşekkür etmek, tesbih etmek, zikretmek ve övmek manalarına gelmektedir. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de ilk sure bize şükür ile başlar. Namazlarımızda sürekli okuduğumuz Fatiha suresi hep tekrarladığımız şükrü belirtir ilk önce. O yüzden de hayatımızdaki en önemli şeylerden bir tanesi, anahtar kelimelerden bir tanesi şükürdür. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de pek çok kelimede şükür kavramı geçer. Ben bunlardan bir tanesini aldım. Buyruluyor ki Zümer suresi 66. ayette, öyleyse kulluk et ve şükredenlerden ol. Buradaki şükredenlerden ol isteniyor değil mi? Allah-u Teala bizden şükredenlerden ol diyor. Peki biz nasıl şükredenlerden olabiliriz? Çevremize baktığımızda toplumun genelini kastediyorum, istisnalar hariç. Genelde şikayet ve yakınma duyarız. Yani hep bir şeylerden şikayet ve yakınma üzerindedir söylemler. Biz doğduğumuz andan itibaren 7 yaşına kadar, istisnalar yine hariç, genel çevremizde hep yakınma ve bir şikayet duyarız. İnanç kodlarımız, düşünce kalıplarımız hep şikayet ve yakınma üzerine oluşmuştur. Bu, yani şükretmek zaten öğrenilebilecek bir şey. Yani eğitimle kişinin hayatına uygulayabileceği, diline yerleştirebileceği bir kavramdır. Peki biz bunu nasıl yerleştiririz? Nasıl şükredenlerden oluruz? Şimdi arkadaşlar önce bir örnekle başlamak istiyorum. Yani biz neden şükrü yerleştiremediğimizle ilgili bir örnek. Siz diyelim ki bir partiye davet edildiniz ve partide işte hiç memnun olmadığınız, sevmediğiniz insanlarla karşılaştınız, sevmediğiniz etkinlikler yapıldı. Siz bu partiden hiç memnun olmadınız. Bu partiden ayrılırken herkes partiyi düzenleyen kişiye teşekkür ederken siz de teşekkür edeceksiniz. Teşekkürünüzü nasıl yaparsınız? Böyle gelişigüzel, o anı salmak amacıyla ve yüzeysel bir teşekkür edersiniz.
Bir de şöyle düşünün, yine bir partiye davet edildiniz. Partideki kişiler çok hoşunuza gitti, çok memnun kaldınız. Oradaki yapılan etkinliklerden de çok memnun kaldınız. Ve çıkarken herkes teşekkür ediyor yine, siz de teşekkür edeceksiniz. Nasıl teşekkür edersiniz? Böyle gönülden, kalpten, derin bir şükür ile teşekkür edersiniz değil mi? Çok memnun kalmışsınızdır. O halde biz hayatımızda şu anda neden şükrü aktif hale getiremiyoruz? Neden herkesin dilinde şükür duyamıyoruz? Çünkü demek ki şu ana kadar gördüklerimizden, yaşadıklarımızdan memnun değiliz. Burada bazı olumlu şeyler veya olumsuz şeyler gördüğümüzü düşünüyoruz. Bunu kategorize ettik. O yüzden de hani şükredecek bir şey bulamıyoruz. Peki bakış açımızı biraz daha şimdi değiştirelim. Farklı bir bakış açısına, hikmet nazarıyla bakmaya böyle bir pencere açalım. Arkadaşlar, hayatımızda bizim yaşadığımız şu ana kadar işte olumlu olaylar var, olumsuz nitelendirdiğimiz olaylar var, hayır diye nitelendirdiğimiz olaylar var, şer diye nitelendirdiğimiz olaylar var. İyi, kötü ayrımını yaptık. Hayatımızda bazen bizi acıtacak olaylarla karşılaştık. İşte bizi zorlayıcı kişiler karşımıza çıktı. Bizi üzülmemize sebep olan durumlarla karşılaştık. Ve bu durumların içerisinde oraya bir duygu yükledik. Bazen çok öfkelendik, kızdık, hüzünlendik, işte kırıldık. Bu duygu orada yoğunlaştı. Şimdi bu duyguyla beraber o olayı ne yaptık biz? Flulaştırdık. Duyguyu da oraya yükledik ve dedik ki biz burada gerçekten çok kötü bir şey yaşadık, kurban olduk, haksızlığa uğradık. Şimdi arkadaşlar bu duygularımızı, yani o anı saran bu duygularımızı biraz kenara çektiğimizde, hafifçe bu duygularımızdan biraz böyle bir pencere, bu duygularımızın oluşturduğu o fluluğu biraz araladığımızda aslında şunu görürüz. Bizi işte zorlayan, bizi acıtan her olay, her durum aslında bizi bir ileriki versiyonumuza taşımıştır. Peki nasıl oldu bu? Biz neyi göremiyoruz burada? Bu olaylar yaşandıktan sonra duygularımızı arındırarak baktığımızda görürüz ki bizi o olay hayata hazırlamış, güçlü hale getirmiş. Bu olayla beraber biz irademizi elimize almışız. Yeteneğimiz ve potansiyelimiz orada ortaya çıkmış. Artık biz kendi sınırlarını çizebilen, kendini koruyabilen, hayata köklenebilen bir hale gelmişiz. Demek ki o şer gördüğümüz olay, olumsuz gördüğümüz olayın aslında içi pek çok hayırla ve güzellikle dolu.
Şimdi bunu gördüğümüzde hayatımız için farklı bir pencere açılıyor. Pek çok yani büyük kahramanların, büyük işler yapmış liderlerin falan biyografilerine baktığımızda hayatlarında pek çok olumsuz olayın onları aslında farklı bir daha iyi, daha güçlü hale getirdiğini görürüz. Bir de şöyle düşünelim. Bizim hayatımızda hep olumlu, hep bizi destekleyen, hep bize kanat geren durumlarla karşılaştık. Yani bizi zorlayan bir durumu hiç görmedik. Böyle bir durumda o kişi ne oluyor hayata pek çok kişiye baktığınızda? O kişilere bağımlı hale geliyor. Hayata yeterince köklenemiyor, tutunamıyor, sınırlarını çizemiyor, iradesini kullanamıyor ve yeteneklerini ortaya çıkartamıyor. Hani bu olay çok iyiydi, çok pozitifti, çok güzeldi. Bunun içerisinde demek ki bu iyi dediğimiz olayın içerisinde bir sürü ne var? Şer olayı var. Demek ki bizim iyi ve kötü olarak nitelendirdiğimiz olaylar ve durumlar aslında nötr şeyler. Biz onların başına iyi ya da kötü, hayır ya da şer koyuyoruz. Her şer gördüğümüz şeyin içerisinde güzel bir hayır, her hayır gördüğümüz şeyin içerisinde aslında bir miktar şer var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de de ne buyruluyor? Sizin hayır sandığınızda şer, şer sandığınızda da hayır vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara 216. ayet-i kerimede buyrulur bu. Yani bu Kur'an-ı Kerim'de de belirtilmiş ve bize açıklanmıştır. Bazen şöyle görürüz arkadaşlar. Şimdi zihinler sürekli geçmişi tekrarlayanlar vardır değil mi? Geçmişi tekrarlar, der ki şu olay başıma geldi, şöyle bir şey yaşadım. O olayla beraber sürekli o duyguları da tekrarlar. Yani kızgınlık, öfke, kırgınlık ve üzüntü de tekrarlanır. Ve hep aklına geldiğindeki geçmiş sürekli zihnimiz sürekli geçmişe gider. Bunlar da tekrarlanır. Şimdi buradaki geçmişe gitmesinin sebebi nedir? Bizim oradaki olayı aşamamamızdır. Hala o olayla ilgili o duygular tekrarlanır, yine kızılır, yine öfkelenir. O halde biz oraya şimdi anlattığımız bakış açısıyla tekrar baktığımızda görürüz ki hepimiz için geçerli bu. Bir tane sizin için olumsuz saydığınız, şer saydığınız bir olayı alın ve içini açın. Bunun sonucunda ne gibi faydalar ve hayırlar size geldi? Veya çok olumlu gördüğünüz bir olay hangi sorumlulukları size yükledi veya hangi durumlarda sizi bıraktı? Bunları açtığımızda görürüz ki aslında hayır ve şer bizim kategorizelendirmemizdir. Normalde bunlar nötr olaylardır ve biz onların başına şer ya da hayır koyarız. Arkadaşlar, şimdi şöyle düşündüğümüzde, yani işte bunlar benim için kötü oldu.
Bu bizi ne yapar? Kurban durumuna düşürür. Ben şu olayları yaşadım, şöyle kötü şeyler karşılaştım, şöyle kötü insanlarla karşılaştım, şöyle haksızlıklara uğradım. Değil mi? Şu kadar talihsizim, o kadar talihsizim, o kadar şanssızım ki bana hiçbir şeyin sahibi olamadım, değer verilemedim, sevgi görmedim. Şimdi bunlar hep bizim hayatımızdaki şikayetleri, insanların hayatlarındaki şikayetleri ve şükrü eksilten noktalar. Biz bunları söylediğimizde aslında şu tarafı hiç görmüyoruz demektir. Bu ilahi düzen içerisinde eşsiz bir denge, mükemmel bir uyum ve Rabbimizin gerçekten çokça sevgisi vardır. Her insan için geçerli bu. Ama bu şekilde baktığımızda bu tarafını göremiyoruz demektir. Halbuki bu tarafta o sevgiyle kucaklanmıştır. Ona, herkese otantik bir kimlik verilmiş, özel yetenekler verilmiş, irade verilmiş, en çok değer verilmiş, sevgiyle yaratılmıştır. Bu tarafını görmeyi tercih ettiğimizde bakın ne yapar o zaman? Hayatımızda şükrü aktif hale getiririz. Zihnimiz berraklaşır. Ne olduğuydu şükür noksanlığında ne olur bizlerde? Yani hep kurban rolünde kalırsak, şanssız, talihsiz olduğumuzu düşünürsek, benim başıma neler geldi, bunun üzerinde durursak ne olur? Zihnimiz bulanıklaşır. Bizim bağışıklık sistemimiz düşer, bizim frekansımız düşer ve hayata karşı yaşam sevincini kaybederiz. Hayata karşı köklenmemiz gider. Ancak şöyle düşündüğümüzde gerçekten ben bu ilahi düzen içerisinde, bu mükemmel uyum içerisinde, eşsiz dengede Allah'ın sevgisiyle yaratıldım, değer verildim. Yaşadığım her olay beni daha da geliştirdi, daha da güzelleştirdi, yeteneklerimi ortaya çıkardı. Böyle düşündüğümüzde, bakış açımızı aslında bu hikmet nazarına getirdiğimizde bizim şükür şeyimiz kendi içimizden çıkar. Tıpkı o partideki arkadaşımıza teşekkür etmemiz gibi. Deriz ki biz hep ne kadar güzel şeyler yaşamışız. Allah verilende de hayır varmış, verilmeyende de varmış. Şer gördüğümüzde hayır varmış bizim. Biz ne kadar güzel bir şeyin içerisinde korunmuşuz. Böyle düşündüğümüzde kalbimizden, gönlümüzden bir şükür kopar bizim. Bir teşekkür, kalbimizden, gönlümüzden bir teşekkür gelir. Ve bu teşekkürle beraber bunu artık hayatımıza yayabiliriz. Bu bizi ne yapar? Bakın, bu bizim imanımızı artırır. Rabbimizle bağımızı güçlendirir. Hayata bakışımızı güçlendirir. Hayata karşı bizi güçlü kılar. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Artık bizim böyle yaşam sevincimiz artmıştır. Neden? Çünkü biz o anın güzelliklerini görmüşüzdür.
Eskiden nasıl bir duygu içerisindeyizdi? Zannediyoruz ki yani takılı kalmış kişi geçmişin hep böyle pişmanlıkları, öfkeleri, geleceğin endişeleri. Şimdi geçmişin öfkelerine, böyle acıtıcı kötü olaylarını biz bu şekilde şifalandırdığımızda, bu şekilde bakış açımızı güzelleştirdiğimizde, bu sefer geleceğe bakıyoruz. Gelecekle ilgili endişelerimizde. Şimdi eğer ki biz gelecekle ilgili şöyle kötü olay benim başıma gelirse, şu endişelendiğim şey olursa diye düşündüğümüzde, halbuki her kötü olayın aslında bizim için kötü olmadığını, bizi endişelendiren durumların da bize hep hayır getirdiğini gördüğümüzde endişeleneceğimiz bir şey kalır mı? Biz hep bu ilahi düzen içerisinde korunuyoruz. Allah-u Teala'ya dayandığımız müddetçe biz aslında orada ne yapıyoruz? Büyük bir güce kendimizi teslim ediyoruz. İşte şükür aslında bizi buraya getiriyor arkadaşlar. Şimdi bazıları diyorlar ki şükredecek hani ne var? Ben işte bir sürü olumsuzluklar yaşadım, kötü şeylerle karşılaştım. İşte dünya böyle, gördüğüm manzara böyle. Biz de diyoruz ki sen evet bir manzara görüyorsun ama bu manzarayı nasıl anlamlandırıyorsun? Bu manzara içerisinde aslındaki güzellikleri neden göremiyorsun? Şimdi bununla ilgili şükür bir eğitim süreci, şükür bir aslında kendimizi bu konuda eğitme süreci. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor bir ayet-i kerimede. De ki sizi yaratan size kulaklar, gözler ve kalp verdi. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Demek ki şükrü için ilk önce bir kendimize bakacağız. Bize verilenlere, çevremizdeki verilenlere bakacağız. Sonra dünyada verilenlere bakacağız. Her geçen gün şükürle ilgili, yani mesela 3 şey yazabilsek, her gün şükürle ilgili 3 şey bulabilsek, bunu böyle zaman içerisinde hayatımıza uygulayabilsek, görürüz ki, bakın arkadaşlar, manevi yönden o kadar çok yol kat etmiş görürüz ki, maddi olarak da bolluğumuz ve bereketimiz artar. Çünkü şükredilen yerde bolluk ve bereket oluşur. Bunu hayatınızda deneyin. Çok böyle şükrettiğiniz bir olay oluyor. Çok memnun kaldınız. Çok şükrettiğiniz kalpten elhamdülillah, Allah'ım şükürler olsun. Ne güzel, ne mutlu oldum. Tabii bunu yüksek bir duygu, derin kalpten bir teşekkürle yaptınız. Onun hayatınızda daha da çoğaldığını görürsünüz. Buna çok defalar şahitlik edersiniz. Kur'an-ı Kerim'de de şöyle buyruluyor.
Öyleyse şükrederseniz size nimetlerimi artırır da artırırım. İbrahim Suresi 7. ayet-i kerime. Demek ki nimetlerin artması, ki nimet o kadar çok ki çevre, yani biz hep nimetlerle kuşatılmışız. Bunları gördüğümüzde, bunların şükrüne erdiğimizde neyle karşılaşacakmışız? Bunların daha da artması. Hayatımızdaki güzelliklerin daha da artması. Hayatımızdaki bolluğun, bereketin daha da artmasıyla karşılaşmış olacağız. Arkadaşlar, şükür hayatımızın her alanını kapsadığında biz gerçekten manevi olarak da belli bir olgunluğa ulaşırız. Çünkü şükür frekansı çok yükselten bir kavramdır. Biz şükredecek şeylerimizi görebildiğimizde ki şükretmememiz aslında orayı göremememizden kaynaklıdır. Görebildiğimizde, bakış açımızı değiştirebildiğimizde, pek çok farklı nazarlarla bakabildiğimizde aslında Allahü Teala'nın büyük bir sevgisiyle, nimetleriyle kucaklandığımızı görürüz. Ve bize bu da derin bir şükre ve teşekküre ulaştırır. Ve bunun sonucunda da şu anki halimizden böyle merhale merhale manevi olarak ilerlemiş oluruz. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> bütün buraya kadar aslında anlattıklarım Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin dizelerinde de hayat bulmuş. O bize dizelerle kısaca anlatmış. Ben de onu zikrederek aslında videomu tamamlamak istiyorum. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Demen için şu şöyle, yerindedir ol öyle, bak olanı sabreyle, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel.